Minişler okulun 6. günü.
Pardon. Allah. Aa! Kitaplara bakayım ya. Pardon.
Ne yaptığım belli değil ya. Ceğiriyorum bir de. Gerçekten çok kötü. Merhaba, benim adım Çilek.
<laughs> Ay ne kadar kork. Ay. Bugün ben korkuyorum ya. Kesin ben gideceğim, sınıftan ayrılacağım. Ben ne yapayım dilimle? Gel. Aa!
Merhaba. Ya biliyor musun? Yine var ya Ceren ne yapmış yine?
Ne yapmışsın lan? Merhaba baby. Her gelen kişi de ölüyor ya. Pardon. Ne sen ne giyiyorsun, ben ne giyeceğim, bana diyor Yiğit. Ya sen gerizekalı mısın ya? <laughs> Giymek ne kadar güzelmiş. Kaşlarımı gösteriyor, benim kaşım var ya arkadaşlar. Yeter. Ne yapıyorsun? Pardon. Ali. Ay ya yeter, otistikleşmeyin. Hoca nerede kaldı ya?
Allah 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 selam. Sadece ben ayakta olacağım. Kimse ayakta olmasın. Des.
Ay, ne oluyor? Niye? Ya gürüş.
Ne bağırıyorsun oğlum? İyilik amaçlı.
Manyak mısın?
Evet.
Güne bırak.
Güne bırak, yamacına çömel. Allah! Arkadaşlar, şey biliyor musun? Hani Ferdi Tayfur söylüyor ya. Neyi lan Ferdi Tayfur kim amına? Allah! Oğlum öldü lan. Şey içim yana yana ya. Lan içim yanıyor. Lan yanıyor. Aynen aynen. Ben geldim. Tadı. Tümsünüz zaten geliyor. Bir şey olmaz yani. Güneş. Sen benden önce gelmişsin. Allah. Evet. Allah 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 Allah. Hadi benekli gelsin de dersimiz. Beni niye bıraktı ya? Sütaç, beni niye bırakıyorsun? Ya. Allah Allah ya. Ha dur lan dedi. Merhaba, ben geldim. Allah! Ben geldim. Yeter. Yapma şunu. Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Babalar ölüyor. Kaleguliler. Ne yapıyor? Öyle gibi konuşuyor. Ay, konuşuyor mu? Bu kim amına? Ay çocuğum, yerine geç. Hocam, bir dakika, bir şey yapabilir miyim?
Yapamazsın.
Merhaba, ben geldim. Selam. Ben geldim.
<laughs> Ay ha ha.
Ya, hocam ben yapacağım. Merhaba, ben geldim.
Çocuklar.
Ne oldu hocam?
Benim hayatımda gördüğüm en ama en kötü sınıf sizsiniz. Gerçekten ama ya.
Hocam ben iyiyim.
Değilsin sen de.
Hayır.
Sen de iyi değilsin. Sen de geğiriyor.
Neyse çocuklar, dersiniz Türkçe kitaplarını açın. Yoklamayı alayım ben de. Süs püs. Burada. Yıloş. Yıloş.
Kaka kaka.
Böğürtlen. Burada. Bu ne? Burada kim yazıyor ya?
Bakayım hocam. Toşbik.
Ha. Toşbik değil çocuğum, sen deli misin? Ne Toşbik'i?
Bakayım ne yazıyor.
Ha ha.
Böğürtlen.
Böğürtlen'i okudum ya. <laughs> Salak. <laughs> Ay çilek. Burada. Sütlaç. Ay.
Oh, ne oluyor lan? Kamera şöyle bir düzgün çek lan şunu. Buradayım hocam. Pardon.
Ay. <gasps> Beyazıt. Beyazıt.
Bu da.
Güneş.
Buradayım hocam.
<clears throat> Minnoş. Burada. Benekli.
Merhaba hocam.
Evet, bu kadar da ismini okumadığım var mı?
Var hocam benim.
Senin adın neydi?
Toşbik.
Toşbik bakayım. Toşbik, senin ismin yazılmamış ama başka birinin ismi var.
Nasıl lan? Toşbik sen gitmiş misin? Yo, ben burada kalmak istiyordum. Kendi kaşlarımı göstermek için. Oğlum nasıl duruyor lan öyle? Pardon. Gerizekalı. Nasıl hocam? Hocam nasıl?
Valla şey yazıyor. Krema altın taş yazıyor.
Ne? Benim ablam mı? İloş. Ne? Sen beni kandırdın mı? Lan!
<laughs> Evet, yani krema altın taş yazıyor.
Altın.
Krema altın taş kim?
Benim ablam hocam.
Nerede peki kendisi şu an?
Götümde bak. Aa,
Tövbe tövbe. Müdürün yanına gidersin ha.
Hocam küçücük çocuğa annen seviyorsanız.
Neyse çocuklar, derse geçiyoruz.
Şimdi biz en son fiille isimde kalmıştık. Fiille isimlerin arasındaki farkı söyleyecek biri var mı? İsimle fiilin arasındaki fark, isim bir canlıya veya bir nesneye koyulan ad. Peki fiil ne? Fiil neydi? Söyleyecek var mı? <laughs> Söyleyecek var mı?
Ben hocam.
Söyle. Fiil neydi?
Şey hareket eden, hareket bildiren şey sözcükler.
Evet, doğru. Mesela diyelim ben dedim ki
Hocam siz neden hemen düşüyorsunuz böyle?
Susun!
Tatlı.
Mesela ben dedim ki ben bugün ekmek almaya gittim veya gitmedim. İşte o fiil oluyor. İsim ise mesela kitap, kalem, onlar. Şimdi bununla ilgili etkinlik varmış.
Hocam ne yapıyorsunuz? Canavara dönüştünüz.
<laughs> Bununla ilgili etkinlik varmış 59'da. Hemen açın.
Hocam bir de masayı kırdık ya. Aç. Ay. Hocam kaçıncı sayfaydı?
Evet.
Kaçıncı sayfaydı hocam?
59. Kapı çaldı, gidin bakayım. Çıkırt. Aa. Çocuğum yerine geç. <laughs> Merhaba. Müdür bey. Ay müdür hanım. Merhaba. Size yeni bir haberim var. Ne haberi?
Şo.
Yeni öğrencimiz Krema Altıntaş bu sınıfa gelecek. Ve bu sınıftan bir kişiyi çıkarmak zorunda kalacak.
Yeah! Abla.
Ha. Tamam o zaman geçin.
Hocam geçme. Bastı. Pardon hocam. Sen Krema Altıntaş değil misin? İmza. Şaka.
Evet çocuklar, şimdi beni dinleyin. Bu sınıftan bir kişiyi almamız gerekecek. Ve o kişiyi açıklıyorum.
Açıklamayın hocam.
Dın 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 dın. O kişi
Dudu. O ne diyorsun oğlum?
şu an kendisi konuşuyor.
Ne? Aa ben hocam ben de annemi böyle poğaça falan diyordum. Gerizekalı oruçluyuz.
<laughs> Lütfen susun. Giden kişi Yıloş Yaman.
Yaman mı? Hocam ismi Yaman değil. Yalan.
Yıloş Yaman gidiyor. Ve yerine Krema Altıntaş gelecek. Çünkü bu sınıfta çok kişi olduğu için biz de birini çıkartmaya karar verdik.
Hangi sınıfa gideceğim?
Şu an 5G sınıfındasın. Sen de 5E'ye gideceksin.
Ne oldu lan? Hocam ağlıyor. Oo, çok önemli. Oy.
Çocuklar! Gerçekten dünyada gördüğüm en en ama en yaramaz sınıfsınız sizsiniz ya. Susun bir ya. Burada bir şey diyoruz.
Hocam her gün 5C kavga ediyor.
Susun. Evet Yıloş gel buraya. Kitabını da al.
Ay bir dakika.
Şimdi sen benimle geliyorsun. Kremacığım sen de gidiyorsun. Bu arada kitapları sana yarın verecekler, tamam mı?
Ah.
Tamam hocam.
Allah Allah. Oğlum gerizekalı.
Oğlum
<laughs> Pardon hocam. Hadi gidelim. Görüşürüz Toşbik. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gidelim.
Görüşürüz. Evet hadi çocuğum geç yerine.
Abla. Pardon. Ay daha geli gelmez ciğerlerini çıkardı terbiyesiz. Hocam benim gülmem lazım değil miydi? Yıloş konuşmadan önce ben poğaça simit at.
Susun.
Hocam siz oruçlu musunuz?
Oruçluyum tabii.
Ha bir dakika hocam, o masanın altındaki yemek ne hocam?
Onu sabahçılar götürmüş.
Kim? Hocam sabahçılar ayı gibi yiyorlar.
He valla yiyorlar.
Masanın altındaki ne? Hocam masanın altında hiçbir şey yok. Size sen de çok iyi
<laughs> Çocuklar isterseniz susun, sizin ağzınıza sıçmayın şimdi.
Hocam ablamın ay kıyamanın ay ablamın kitabı yok. Aa, abla.
Diğeri part 2'de görüşür. Ay part 2 diyorum. Diğer bölümde görüşürüz.
Allah'a emanet olun çocuklar.